Selam arkadaşlar. Yine bir ders videosunda karşınızdayım. Şebnem Ferah, Çakıl Taşları, üç dörtlük bir parça. Artık videoları performans bölümünü de notasyonla yapıyorum. Bir önceki videoda da öyle yapmıştım. Bundan sonra arkadaşlar bu şekilde paylaşmaya özen göstereceğim. Her zaman olduğu gibi önce ders anlatımı, ardından da şarkının performans bölümü sizlerle olacak. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, normalde bu videoyu geçen hafta atacaktım fakat Instagram erişim engelinden ötürü bu haftaya beklettim. Geçen hafta ama yine videosuz bırakmadım. Hem eğlenceli hem de öğretici bir içerik attım ve aslında tepkiler güzel oldu, izlenmesi de güzel oldu. Bundan sonra o tarz içerikleri arttıracağım. Arada böyle videolarda gelecek. Bilmeyenler için söyleyeyim. Lars Ulrich'in Fail videosu adlı videodan bahsediyorum. Şarkımız üç dörtlük bir şarkı. Yani metronomla çalışacağınız zaman dört dördü e, varsayılan olacaktır. Siz onu üç dörde getireceksiniz. üç dört metronom üzerinde, yani üç dört ölçü time signature'da yüz doksan bir, yüz doksan B P M'de olan bir şarkı bu. Ben yüz yirmi, yüz altmış ve yüz doksan hızlarda çaldım arkadaşlar. Şarkıyla alakalı çok da bir şey anlatmak istemiyorum. Zaten notasyonla beraber çoğu partisyonu görüyorsunuzdur. Halihazırda en az böyle bir sene, bir buçuk sene, iki sene çalan arkadaşlarım zaten notasyonla çalımı eşleştirdiklerinde çok rahat çalışacaklardır. Sıfırdan başlayan arkadaşlarım için ise eğer ki katıl butonunu aktifleştirme şartları olgunlaşırsa ve katıl butonu aktifleşirse hem bu notaların tamamını hem de sıfırdan ders videoları atmaya başlayacağım. Ama onlar sadece üyelere özel olacak. Bunu da şimdiden e, anla-, söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü çok fazla nota soruyorsunuz. Bu e, notaların tamamını paylaşmak açısından çok fazla yorum geliyor. Ben onları arkadaşlar katıl butonu aktifleşince bütün bugüne kadar yaptığınız ve bundan sonra yapacağınız bütün şarkıların full notasyonunu üyelere özel açacağım. Bunu söylemiş olayım. Arkadaşlar önce intro, söz bir ve köprü, ardından söz iki, nakarat, ardından söz üç, köprü, nakarat iki ve bir ara durduğumuz bir bölüm var. Es verdiğimiz uzun bir bölüm var. Ardından nakarat üç çalıp şarkının ders anlatımını bitireceğim. Dediğim gibi yüz yirmi, yüz altmış ve yüz doksan B P M'lerde çaldım şarkıyı. Ardından performans bölümünde de notasyonla beraber gelecek. İlk önce yüz yirmi, yüz altmış ve yüz doksan hızlarda intro, söz bir ve köprü gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de söz iki ve birinci nakarat sizlerle yüz yirmi, yüz altmış ve yüz doksan hızda geliyor. Gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü söz bölümü, yine köprü, nakarat iki, uzun bir es verdiğimiz bölüm. Orada hayet veya da bagetle saymışımdır. O kaç ölçü olduğunu sayarsınız. Zaten notasyonda da gözüküyor ve ardından nakarat üç sizlerle gelsin.
Evet arkadaşlar, son bölümlerde böyleydi. Her zaman olduğu gibi yavaştan başlayın. Eğer ki yavaş hızlarda çalamıyorsanız bir problem var demektir. Yani bir baterist bir ritmi hemen hemen her tempoda çalabilmeli. Yani altmış B P M, normalde örnek veriyorum yüz yirmi B P M'lik bir ritmi altmış B P M'de de çalabilmelisiniz. Eğer sorun yaşıyorsanız sorun vardır. Üzerine çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Back to basic, başa dönün. Basit şeyleri E, basit şeylere yavaştan başlayarak devam edin ve hızlanın. Her zaman yavaş metronomlarda çalmak daha zor gelir insana. Çünkü yavaş çaldığınız bir şeyde hata daha çok göze batar. Bunu da bilgi olarak vermiş olayım arkadaşlar. Bugünkü ders videomuz Şebnem Ferah Çakıl Taşları oldu. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz ve videoyu sevdiyseniz lütfen abone değilseniz abone olmayı ve aboneyseniz değilseniz yine de beğenip yorum yapıp varsa etrafınızda bu içeriklerden faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız, onlara da önerirseniz çok mutlu edersiniz. Yani destek olmak şu an biliyorsunuz bedava ama bu videoların yapılması çok emek istiyor arkadaşlar. Bunun için, bu anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Notasyonlu performans bölümü de şimdi geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Benim çakıl taşlarım var, irili ufaklı. Kaybolduğumda yere yayıp yol yaptım. Çakıl taşlarım var, her yerden topladım. Boşluğa düştüğümde oyunlar yaratıp oynadım. Benim bir sözlüğüm var, unutulmuş bir dil. Oysa ki içinde her şeyin anlamı gizli. Benim bir gözlüğüm var, sol camı kırıldı. Taktığım zamanlarda içini gösteren adeta. Sen hiç oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında ağ olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen?
Benim hiç boyanmamış dört duvarım var. Çatlaklarından sızıp içinden geçtim. Benim hiç yıkılmamış duvarlarım var. Dikkatle baktığımda ardını gördüm adeta. Sen hiç hiç oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Benim bir hikayem var, sonunu yazmadım. Benim bir sevgilim var, henüz tanışmadım. Benim umudum var, benim umudum, benim umudum var, benim umudum. Sen hiç hiç oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen?